Merhabalar, bu videomda Windows onda sık yaşanan fotoğraf açılmama sorununu gideriyorum. Öncelikle masa üstünde bulunan görsele sağ tık yapıp özelliklere tıklayın. Sonra değiştire tıklayıp Windows fotoğraf görüntüleyici var mı diye kontrol edin. Eğer varsa seçin ve fotoğrafı açmayı deneyin. Yine de sorun yaşıyorsanız not defterini açın. Bu ekrandaki kodu açıklama kısmından alıp not defterine yapıştırın ve dosyadan farklı kaydete tıklayın. Viewer nokta reg olarak kaydedin. Sonra viewer nokta reg'e çift tıklayarak çalıştırın. Evet'e tıklayıp devam edin. Gelen uyarıya evet diyerek devam edin. Viewer nokta reg içindeki anahtarlar ve değerler kayıt defterine başarıyla eklendi. Tamam'a tıklayın. Şimdi ise Windows fotoğraf görüntüleyici aktif olup olmadığını kontrol edelim. Masa üstünde bulunan görsele sağ tık yapıp birlikte aç seçeneğinin üzerine gelin. Windows fotoğraf görüntüleyiciyi görebilirsiniz. Seçtiğiniz görsel gibi tüm fotoğrafların Windows fotoğraf görüntüleyici ile açılmasını istiyorsanız özellikleri tıklayıp değiştire tıklayın. Windows fotoğraf görüntüleyiciyi seçin ve uygulayıp tamam'a tıklayın. İşleminiz tamamlanmıştır. Hadi diğer fotoğrafları da kontrol edelim. Dilerseniz diğer fotoğraf uzantılarını da aynı yöntemle Windows fotoğraf görüntüleyiciyi varsayılan yaparak açabilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yazın. Hoşça kalın, esen kalın.